Merhabalar. Bugün sizlere evimizin bahçesinden sesleniyoruz. İnşallah beraber e, soğuk kompost gübre yapacağız. Soğuk kompost gübre için gerekli olan malzemeleri ben sizlere göstereceğim. Devamında Merve kardeşim inşallah sizlere nasıl yapılacağını anlatacak. Bahçenizde herhangi bir yerde olan bütün yeşillik otlar, yumurta kabukları, yediğiniz meyve sebzelerin kabukları, e, demleyip bıraktığımız çayın posası, çam pürleri, kağıt ve ağaç kabuğuna ihtiyacımız var.
Az önceki videoda da Zehra ablamızın tanıttığı malzemelerin ekstrasında biz de saman, e, kurumuş yapraklar, ağaç dalları ve rendelenmiş patatesimiz var. Kompost e, toprak yapımı için bu malzemeleri kullanacağız. Haydi şimdi yapma aşamasına geçelim. Yapma aşamasında malzemelerimiz kahverengi ve yeşil malzemeler, yeşil malzemeler olarak ikiye ayırıyoruz.